Bu videoda, Gelin dizisinin seksen dördüncü bölüm fragmanını sizlerle paylaşıyoruz. İkinci sezonun heyecan dolu anlarına tanıklık edeceğiniz bu bölüm, yirmi Kasım Çarşamba günü Kanal yedi'de yayınlanacak. Fragmanda, karakterler arasındaki çatışmalar, gizemli olaylar ve sürpriz gelişmeler dikkat çekiyor. Bölümde, izleyicileri bekleyen büyük olaylar ve karakterlerin yaşadığı duygusal anlar, diziye olan ilgiyi artıracak. Beyza, Cihan ve diğer karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri derinleşirken, yeni sürprizler ve beklenmedik durumlar da ortaya çıkıyor. Eğer Gelin dizisinin hayranıysanız, bu fragmanı kaçırmamalısınız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz, bu bölümde nelerin olacağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Son olarak, fragmanda dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktaları sıralıyoruz. birinci. Karakterler arasındaki gerginliklerin artışı. ikinci. Yeni sürprizlerin ve olayların ortaya çıkışı. üçüncü. Duygusal anların ve çatışmaların izleyici üzerindeki etkisi. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, heyecan dolu bir bölüm sizleri bekliyor.